Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Meşayi kiramın evsafı hakkında çok güzel bir derleme yapılmış. Bütün masiyetleri terk. Masiyet dediği günahları terk, farzlara, vaciplere, kolayına geldiği kadar sünnetlere uyma, mümkün olduğu kadar zikrullah'a ve salavat-ı şerifeye devam gibi vasıflardan başka şeyler şart değildir. Zaten bu maddeler devam ediyor. En son maddesi, en son maddede sanki hepsini derledi ve toparladı. Masiyetleri terk. O da Şems suresinde sonra feelhemeha fucuraha ve takvaha. Sadakallahul azim. Başta Allah'ımız günahları terk etmemizi, sonra takvayı insana ilham buyuruyor. Günahlardan arındığı zaman, terk ettiği zaman yolun engellerini kaldırmak gibi, yolun engelleri kaldırılınca elbette ki devamda çok kolay olacaktır. Başta bizim Allah'ımıza vuslatta nefsin koymuş olduğu engelleri, şeytanın aldatmaları, dünyanın geçici süsleri ve insan şeytanların aldatmalarından kurtulmak. Bundan kurtulunca yol elbette ki kolayca elde edilmiş oluyor. Hatta buna işaret ederler. Buyuruluyor ki, ibadet ve taatleri yapmak elbette güzeldir ama günahları terk etmek ondan çok üstündür. İnsan taatleri kolay yapar. Taatlerini kolayca yapar. Ama isyandan kaçması çok güçtür. Günahtan kaçması, çünkü buna nefsinin arzularını ilah edineni görmedin mi buyuruluyor. Bu kadar azgın. Nefsin heva ve istekleri. Bundan dolayı masiyetleri terk demiş. Zaten onları terk etmek kurtuluşun işaretidir.
İnsanın derdine deva bulmak gibi hastalıklarının giderilmesi, farzlara, vaciplere, kolayına geldiği kadar sünnetlere uyma. Farzlar malum, vacipler ve sünnet seniyeye uyma. Bunlar ne yapıyor? Bunlar şimdi bir tavra girdiler bir devre. Dediler ki biz cemaatle beraber tesbihat yapmayacağız. Herkes ayrı ayrı tesbihatını yapsın dediler. Şimdi o tesbihatı terk edince sünneti de terk etmeleri başladı. Sünneti terk edince bu farzlara doğru gitti. Farzları da terk etmeye başladılar. O zaman ne yapacağız? Eğer toplu yapamazsak tesbihatı mutlak yapmak şartıyla diyelim bir müezzinin Sübhanallah diye tekrar etmesini istemiyorsak diyelim, kendi kendimize ama mutlaka yapmak. Gönül zenginliğine sahip ancak Allah rızasına muhalif işlerde kızan, güzel ahlak sahibi bir zat-ı kamil olmalıdır. Gönül zenginliğine sahip ancak Allah rızasına muhalif olan işlerde kızıyor. İnsanlarda hepimizde bir gazap hali var ya, bu gazap hali nefsani değil de dinimize uymayan konularda oluyor. Onu da usulüne uygun bir şekilde demenin de bir şeyin yasak olduğunu ifade etmenin de bir usulleri var. Gelişi güzel değil. Gönül zenginliğine sahip, öyle olunca, gönül zenginliğine sahip olunca insanları af ciheti galip olur. Affetme, hoş görebilme, yerinde bir müdahale ile o sıkıntıları kaldırıyor ortadan. Yerinde müdahale ediyor. Yersiz bir şekilde değil. Çünkü gönül zenginliğine sahip olmazsa yaptığı bir hareket iyi yaptığını zanneder ama çok gönüller yıkar. Çok kalpleri rencide eder. Bunu da o karşıdaki unutamaz. Size bir üstazımızın yaptığı hareketten misal vereyim güzel ahlaka dair. Çok yakını uzakta değil. Oğlu durumunda ona sakal koy diyemiyor. Sakal koymasını istiyor. Bir yere gittiğinde o yakınına benzeyen bir kimse görüyor. Sakallı. Diyor ki Siz diyor resminizi bize verin. O resmini veriyor. Yakını olana o resmi bir zarf içerisinde veya neyse örtülü bir şekilde eline sıkıştırıyor. Huzurunda bakamıyor ama ayrıldıktan sonra bakıyor ki sakallı bir kimse. Bakın şu edebe, şu ahlaka bak. Allah Allah diyor. Efendim bana diyemez miydi sakal koy diye? Bu şekilde diyor beni nasıl yola getiriyor. Bir kardeşimiz anlatıyor. Hani bu evsafı haiz olmayınca soğuyor insan. O kimseden de böyle içinde bir nefret meydana geliyor. Aslında kötü bir harekette bulunmuyor. Ama tavır ve hareketi insana batıyor. Ne yapsa sıkıntı veriyor. Ben diyor Üstaz-ı Âli'mizin ayaklarını ovalıyorum diyor. Böyle istirahata geçtiler. Böyle battaniyeyi örteceğim. Nasıl olduysa diyor avizeye dokunmuşum. Avize de diyor yere döküldü. Çok üzüldüm, mahcup oldum. Üstaz-ı Âli'mizi rencide ettim diye. Baktım ki uykuya devam ediyor. Bir hayli zaman geçtikten sonra buyuruyorlar ki oğlum bizi duymadı zannetme. İyice duydum. Yalnız seni rencide etmemek için seslenmedim. Güzel ahlak budur işte. Gönül zenginliğine sahip olmak. Allah'ın rızasına muhalif işlerde kızıyor. Onu da usulüne uygun bir tarzda Hasan'la Hüseyin efendilerimizi biliyorsunuz. Çokça anlatıyoruz biz bunu. İşte abdest alan bir kimsenin abdestteki kusurunu görünce yanlış yaptın demiyor. Amca diyorlar, Efendimizin torunları sallallahu aleyhi ve sellem, biz bir abdest alalım, sen hakem ol, hangimiz güzel alacak diyerek ikazını yapmış oluyorlar. Tabi o kimse de alacağı dersi alıyor.
Eğer mürşid-i kamil ehli keşiftense, gönül gözleri açık, biiznillahü teala görüyor. Kalplerin kemalatını ve adabını, nefsani hastalıkları ve afetlerini bilmesi gerekir. Hani müridindeki şer'i şerife muhalif diyor halleri bilecek. Şayet böyle bir keşif ehli değilse, müride arız olan hallerden veya görünüşlerinden bunu bilmelidir. Şöyle bakınca hayret eder zaten. Bazendir, eğer ondan alınmayacaksa onu bir baba kabul etmiş, ikazını kendisine bir nimet olarak bilirse onu söyler. Der ki bak görüntün iyi değil. Senin şu duruşundan benim gönlüme bir darlık geliyor, bir sıkıntı geliyor der. Eğer buna itiraz edecekse hiç seslenmez. Sükût eder. Ve bu da iyi değil zaten. Sami Efendimizin kerime-i muhteremeleri bunu çok söylermiş. İkaz olunmamaktan Allah'a sığınırım diye. İkaz olunmamaktan. Hani mutlak ikaz olunmalıyım diye Süfyan-ı Sevri Hazretlerinin halinde olduğu gibi mescide girişte veya bir başkasının arazisine girdiğinde ya sevr, ey öküz diye söylenmesi. Bunun diyor söylenmemesinden Allah'a sığınırım. Yani biz düzelmek istiyoruz. Biz şimdi bağ ve bahçeyle meşgul olanlar bilir, zamanı geçti şu anda. Üzümler ne yapılıyor? Dalından kesiliyor. Sonra teknelere konuyor, çiğneniyor. Çiğnenirken ona mahsus bir toprak vardır. Onunla eziliyor, süzülüyor, kaynatılıyor ve pekmez oluyor. Biz bunu incitmeyelim, kesmeyelim. Daha sonra çiğnemeyelim. Toprak atıp bu sıkıntıyı yapmayalım, kaynatmayalım dersek pekmez olmaz zaten. Çok büyük de bir nimettir. Allah'ımızın bir ihsanıdır o. Bu şekerli yiyecekler vücuda 14 saatte karışırken bu 4 dakikada karışıyor ve şifa biiznillahü teala.
O zaman hiçbir nimet elde edemeyiz. Şimdi esansların hakiki olanı var, gül esansı. Bunu biz gülü incitmeyelim, ezmeyelim, süzmeyelim desek o esans hasıl olmaz. Elbette ki bir darbeden geçeceğiz. Çünkü cennetin etrafı sevilmeyenlerle, cehennemin etrafı da sevilenlerle çevrilmiş. Allah korusun nefsani bütün arzularla onu yapalım dersek biz cehenneme odun olmuş oluruz. Allah'ımız korusun. Yok eğer ıslah olalım, irşad olalım, bu bizim için bir nimettir. İstediğimiz gibi yeme, istediğimiz gibi giyme, istediğimiz gibi hareket etme olmasın. İşte bize mürşidi kamilimizin bu ikazları Allah'ımızın yolunda halis bir kul olmak için dersek, ezilir, süzülür, halis bir kul olmuş oluruz. Eğer keşif ehlinden ise bunu açıkça söyler. Yalnız insanların içinde değil tabi. Yok eğer keşif ehlinden değilse görünüşünden hisseder diyor. Görünüşünden bilir onu. Durumunu anlar. Müminlerin ayıplarından muttali olduklarını setreder. İnsanlar içerisinde değil de ona gizlice nasihatte bulunur. Gerekli olduğu kadar fıkıh ve tevhid akidesini iyi bilmesi gerekir. Bu büyük bir bela. Şimdi başımızda çok büyük bir sıkıntı. Ahlaki noktalarda yanlışlıklar vardı. Bu artık ibadet ve taate taalluk etmeye başladı. Ondan da geçildi. Ne oldu? Mesela namaz hususunda deniyordu bu etiketi olan insanlar söylüyor bunu. İşte sala dua manasına da gelir. Kişi elini Allah'ımızın arşına kaldırıp yalvarsa namazı kılmış olur. Bunu diyorlardı. Hatta namazları 3 vakte indirecek kadar, kurbanlar da öyle. Bunları çokça konuştular, hatırlarsınız. Bunu da geçti itikadi noktalara, iman noktasına, iman esaslarına doğru yürüdü iş.
Bundan dolayı sahih bir itikat, düzgün bir itikat, en çok verilecek olan bilgi bu. Zaten bu iman esasları üzerinde durulduğu zaman ibadet ve taat de içine girer, güzel ahlak da girer, hepsi işlenmiş olur. Sebebi malum. Kader mevzu öyle, ilim konusu öyle vesaire. Miraç noktası, mesela Miraç hadisesi. Bunlar neler? Tamamen inkara doğru gidiyor. Bundan dolayı sağlıklı bir bilgi almamız gerekir. Nereden alacağız biz bu bilgileri derseniz, itikada dair kitapların adedi belirsiz. Çok saymakla bitiremeyiz. Böyle fıkhi bilgileri ve tevhid akidelerini bilmesi icap eder. Ne diyelim? Rü'yetullah, Cenab-ı Hakk'ın görülmesi. Sonra itikat kitaplarında geçer. Veci, yet konuları geçer. İşte Allah'ımıza bir aza isnat etmek gibi. Bunu ulema-i kiramımız, mezhep imamlarımız beyan buyururlar. Buna inanılması farzdır derler. Keyfiyeti, nasıllığı ve niceliği bunun meçhuldür. Bu hakka dair soru sormak ise bid'attir derler. İşte Allah'ın haşa eli var, arşın üzerinde oturuyor gibi kelimeler. Küçüklerine merhamet, büyüklerine saygı göstermesi icap eder. Bütün mahlukata şefkat ve merhamet nazarıyla bakması gerekir. Zaten dinimiz Allah'a tazim, mahlukata da şefkattir. Bütün mahlukata bu gözle bakıyor. Ve sonra insanlar arasında bir ayrım yapmıyor. Çünkü İslam kadar üstün bir nimet olamaz. Onu esas kabul ederek diğerleri hususunda artık meşrebine göre, kabiliyetine göre ayrımlarda bulunmuşlar. Fakat asıl esas İslam'dır. Onda bir araya gelmek, onda toplanmamız icap eder. İslam'ın çatısı altında bir araya geleceğiz. Yoksa dolu tarikatlar var. Bunları tevhid etmek, bir araya getirmek değil, kabiliyetlerine göre hepsinin ayrı ayrı Bir tabiatı var, bir çalışma şekli var. Şer'i esasa dayanmak suretiyle hepsinin ayrı bir sırrı var. Bunları bir araya getirelim dediğimiz zaman Sultanahmet'in o kubbeyi tutan sütunları gibi. Sütunlar bir araya gelse kubbe çöker. Ama her bir sütun kendi yerinde görevini icra eder ama o kubbeyi tutar. İslam kubbesini tutmak için Nakşi görevini yapar, Kadiri görevini yapar. Artık halveti, celveti vazifelerini şer'i esasa uygun bir şekilde icra ederler. Görevlerini yerine getirirler. Bu da böyle bahane bulunacak bir husus değildir. Fakat esasını Kur'an ve sünnet olarak tespit etmemiz gerekir. Esasını Kur'an ve sünnet olarak tespit etmemiz icap eder. Takva ve istikamet yolunu göstermesi. Kafi bu, çok güzel bu. Takva ve istikamet yolunu gösterir. Zaten istikamet dendiği zaman diğer huylar da var. O huylar hepsi istikamete muhtaçtır. Ama istikamet hiçbir şeye muhtaç değildir. Müstakim olabilmek. Hem dilimizde, hem sözümüzde, hem de gönlümüzde. Geçiyorum. Mümkün mertebe bütün insanlara nasihat etmesi gerekir. Mümkün mertebe insanlara nasihatte bulunur. İnsanları şeriata tabi olmaya ve Allahu Teala'yı huzur ile zikretmeye teşvik eder. Zikrediyoruz ama kimi zikrettiğimizi bilerek yapmak, şeriat-ı mutahharanın mucibiyle istikamet üzere amil olmaktır. Hepsini derledi ve toparladı, bitti sayılır. Şeriat-ı mutahharanın mucibiyle istikamet üzere amil olması gerekir. Bir de şu şekilde özetlemiş müellif Esad-ı Erbili Kaddesallahu Sırrı Hazretleri. Buyuruyor ki, istikamet, nasihat, şefkat, merhamet gibi ahlak-ı hamideye sahip ahlak-ı zemimeden sakınır olmalıdır. Kötü ahlaktan da sakınır olmalıdır. Burada bir soru tevcih edilmiş, ona da cevap veriyorlar. O da şu: keramet göstermesi şart mıdır diyorlar.
Buna cevap olarak şart değildir buyurmuş keramet göstermesi. Sahabe-i kiramın büyüklerinden bile az keramet zuhur etmiştir diyorlar. Bununla ilgili Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin menkıbesinde şu anlatılır. Böyle yeni intisap edecek birisi yeni evrat ve ezkar alacak. Efendi Hazretlerine bir tabak armut getirmiş. Yalnız armutlardan birisinin kulpunu işaretlemiş. Eğer demiş bunu gösterirse bu büyük bir velidir. Efendi Hazretleri karıştırmış, yalnız mübarek kaşları çatılmış. Mahzun olmuş. Demiş eğer ilk gelen olmasaydın kabul etmezdim. Fakat demiş sen bu yolu bilmiyorsun, ilk geliyorsun. Ondan dolayı acıyoruz. Oğlum senin kulpunu işaretlediğin armut budur. Bunların hepsi cehaletten ileri gelir. Cahil olmak. Ne yapacağız biz? Ne kadar güzel özetlemişler. İtikadımız düzgün olacak. Efendimiz'e, ashabına sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ehli hak ulemanın görüşüne uygun. Bu yeter bize. İkinci olarak farz, vacip, sünnet, müstehap. Bunlar öğretilecek. Şimdi öyle konuşmalar, görüşmeler oluyor ki, mesela bir cemaat hakkında konuşuyor, bir grup hakkında konuşuyor, bir fikir hakkında böyle uzun uzun münakaşalar yapılıyor. Diyoruz ki biz temiz su akıtsak, İslam'ı saf, öz, pak bir şekilde anlatsak, işte yol budur. Buna uyanlar Hakka tabi olmuştur desek en güzeli bu. Gerek yok. Yani çok hocalarımızı tanıyorum. Kürsülerde ne de feryadı figan koparıyorlar. Fakat onları anlatmaya gerek yok. Bir uygulamayı gördüm. O da şu. Bir bardak içerisinde bulanık bir su. Belki siz de gördünüz. Çok bulanık bir su. O bulanık suyun üzerine temiz su, arı ve duru su akıtılıyor. O suyu döktükçe, döktükçe, döktükçe o kirli olan su tertemiz oluyor.
Şimdi biz Kitab-ı Kerim'den, Ehadis-i Muhammediye'den, Allah'ın dostlarından temiz suları akıttıkça akıttıkça bu durulacaktır. Ve buna da gerek yok. Bu bize hiçbir fayda da sağlamaz. Efendimizin uygulamalarında sallallahu teala aleyhi ve sellem مَا بَالَ أَقْوَامٌ keza ve keza. Şu kavme ne oluyor ki şöyle veya böyle yapıyorlar. Hani Ebu Cehil bunu yaptı, Ebu Leheb bana bunu yaptı demiyor. Ama yerine göre bakıyorsunuz, Mekke-i Mükerreme fetholunuyor. 10 tane kişinin ismini veriyor. Bunları Kabe'nin örtüsüne sarılmış bir vaziyette bulsanız dahi öldürün buyuruyor. Bunlar ayrı. Mesela bir hutbesinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz münafıkları olduğu gibi beyan buyurdu. Şari mübindir o. Bir liderdir. Hepimiz için, bütün kainat için. Yolun selameti için o kimseleri bizzat bildirdi. İşte bunlar, bunlar, bunlar münafıktır diye haber verdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bu ayrı. Çünkü işe çomak sokuyor, bozuyor. Bu dedikoduya gitmeden biz Mürşid-i Kamil'in ahlak ve evsafı üzerinde durduk. Bir diğer konuya geçecek olursak, o da kısaca beyan edelim. Şudur. Ve anin Nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu gal. İki cihan güneşi buyurdular. El ümmühatu erbaun. Bize dört tane faydalı esas haber veriyor Nebi Ekrem Efendimiz. Bunlar aynı zamanda devanın başı, edebin başı, ibadetin de esası durumundadır ve insanın selametini temin eder. Devanın başı nedir? Fe ummul edviye, devanın başı gılletul ekl. Helal taam. Helal taamdan da tıka basa yememek. Bu devanın başıdır. Ve ummul adab, edebin başı da gılletül kelam. Biçimsiz söz şöyle dursun. Hayırlı olan sözle dahi ölçülü olmak.
İbadetin temeli nedir? Gılletü zünub. Günahı, isyanı terk etmek. Ne güzel buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İnsanın selameti nedir? Es-sabr. Sabırdadır. Biz çok işlerimizde ne yapıyoruz? Nedamet ediyoruz. Diyoruz ki ne ola acele etmeseydik. Acele etmemiz bizi ne sıkıntılara soktu. Yerine göre katil oluyor. Yerine göre başka haller dinmeyecek durumlar meydana geliyor. Az bir diyor nefsime dur deseydim bu hareketi yapmazdım, kurtulurdum diyoruz. Sabır çok önemli. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhu tayyibelerine, ehline, ashabına, Peygamberanızan ve piranızan bütün geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha.